Açılış konuşmalarını yapmak üzere Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanımız Sayın Alirıza Özdemir'i kürsüye arz ediyorum güçlü alkışlarınızla.
Saygıdeğer konuklar, içinde bulunduğumuz 2023 senesi egemenliğin kayıtsız şartsız millete ait oluşunun tescillendiği Cumhuriyetimizin 100. yılına tekabül etmektedir. Devletimiz ve milletimiz için anlam yüklü olan bu seneyi sonlandırmak üzereyiz. Cumhuriyet, aziz milletimizin en kıymetli varlığı ve yine başına gelen en talihli olaydır. Bu varlığı korumak ve yüceltmek ise hepimizin üzerine düşen ortak bir ödevdir. Bu duygu ve düşüncelerle Alevi Bektaşi Kültür ve Cemevi Başkanlığı olarak Cumhuriyetimizin kuruluşunun 100. yıl dönümünde Aleviler ve Bektaşiler konulu paneli düzenlemekteyiz. Hepiniz hoş geldiniz, şeref verdiniz. 2023 yılı içerisinde anma etkinlikleri, gençlik kampı, konferans ve paneller, Alevi Bektaşi uzmanlarımızın gayretleriyle yürütülen saha çalışmaları, cemevlerimize bakım, onarım ve tefrişat hizmetleri verilmiştir. Bu çalışmaları hayata geçirdik. Geldiğimiz noktada 605 tane cemevimizin aydınlatma faturaları ödenmekte ve gelen dilekçeler doğrultusunda her gün bunlara yenileri eklenmektedir. Başkanlığımızın akademik dünya ile olan ilişkisini daha güçlü bir temele oturtmak için 23 Kasım'da kayda değer bir çalışma yaptık ve bu çalışmada başkanlığımızın ev sahipliğinde Alevilik Bektaşilik alanında eğitim veren enstitü ve araştırma merkezleri yöneticileriyle bir araya geldik. Alevilik Bektaşilik Enstitüleri ve Araştırma Merkezleri işbirliği çalıştayını yaptık ve 2024 yılı içerisinde yapacağımız etkinlikleri ortak bir iradeyle, ortak bir kararla planladık. Yine Alevilik Bektaşilik konusunda araştırmacılara, gençlerimize, öğrencilerimize hizmet etmek amacıyla Kaygusuz Abdal adını verdiğimiz bir ihtisas kütüphanesi kurmanın son aşamasına geldik. Sözlerime Türkiye yüzyılına Alevi Bektaşi toplum penceresinden bakarak son vermek istiyorum. Zira bu nazenin zümre, Cumhuriyet değerlerini müşfik ve heyecanlı bir ruhla kucaklamış ve onun yapı taşlarından biri olmuştur.
Mondros Mütarekesi'nden sonra düşman işgallerine karşı tepki olarak Anadolu'ya geçen ve Kuvayi Milliye'nin liderliğini yapan, daha sonra milli bir ordu ile Kurtuluş Savaşı'nı kazanan büyük komutan ve büyük devlet adamı Atatürk, milli egemenlik ilkesini hayata geçirmiştir. Bu doğrultuda kurtuluşa gidecek yolda Sivas Kongresi'nden sonra milli mücadelenin merkezini Ankara'ya taşımıştır. Temsil heyeti Ankara'ya gitmeden önce Hacı Bektaş kasabasına uğramış ve burada Alevilerin ve Bektaşlerin desteğini almak için bazı temaslarda bulunmuştur. Bu temaslarda Hacı Bektaş Veli Çelebilerinden Çelebi Cemalettin Efendi ve Dede Baba Postu Vekili Salih Niyazi Baba ile görüşülmüş ve onların tam desteği alınmıştır. Bu ziyarete şahitlik eden Mazhar Müfit Kansu'nun hatıratında yazdığına göre Cemalettin Çelebi Efendi Cumhuriyete taraftar, bunu kendisi de zaten Atatürk'e açıkça ifade ediyor. Salih Niyazi Baba ise çok münevver, hür fikirli bir aydındır. Samsun'dan başlayan bu kutlu mücadeleye Alevi Bektaşi toplumu da bütün unsurlarıyla destek vermiştir. Bu bilgiler ışığında Alevi Bektaşilerin Cumhuriyet ile 100 yıllık ilişkilerini değerlendireceğimiz panel daha da anlam kazanmaktadır. Bu düşüncelerle bir kez daha Cumhuriyetimizin 100. yılını gururla kutluyor ve 100 yıl boyunca Cumhuriyetimizi büyüten ve kalkındıran herkesi saygıyla ve minnetle yad ediyorum. Türkiye yüzyılında bir olalım, iri olalım ve diri olalım diyorum. Hepinizi tekrar saygıyla selamlıyorum. Hoş geldiniz, şeref verdiniz.